Geçim, alım gücü.
Ekonomi bitmiş. <laughs> Alım gücü felaket. Bir lahmacun yüz lira, iki yüz lira olursa biz bu iki çocuklar, torunlarla ne yapacağız?
Peki, torunların gelecekleri ne olacak abla?
Berbat. Ben hiç gelecek göremiyorum.
Gelecek bırakalım.
Şu vaziyette göremiyorum ama inşallah e, yani başımızdaki gittiğinde belki bir gelecek gelir.
Bir değişim şart peki abla sence?
Değişim şart.
En çok neden şart?
Değişim şart.
Ekonomik mi, sığınmacılardan dolayı mı, adalet mi, sağlık mı?
Vallahi önce ekonomi ve adalet.
Adalet, hukuk ne durumda?
Hak, hukuk, adalet diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Yılmaz Tunç devamlı hukuk ülkesiyiz diyor. Sence hukuk var mı abla, adalet var mı?
Hayır, hiçbiri yok. Hiçbiri yok. Yani ben altmış dokuz yaşındayım. Bu yaşıma kadar bu kadar adaletsiz bir Türkiye'de yaşamamıştım.
Erdoğan'ın bir açıklaması var. yirmi beş yıl önce toplu iğne üretemiyorduk dedi.
He, şimdi bir şey diyeceğim de hani sonum benim nezarethane olmasın.
Sence üretemiyorduk abla?
Yani bu kadar diyorum.
Teşekkür ederim.
Yok abi değil.
Ekonomiyi soracağım abi. Ne durumda, emekli miyiz?
Çok güzel abi. Yok, emekli değilim. Çalışıyoruz, devam. Mücadeleye devam.
Nasıl abi? Geçim ne durumda?
Güzel.
Kaymak.
Tamam.
Maşallah diyelim abi, nazar değmesin.
Maşallah abi.
Böyle güzel enflasyon.
Çalışırsan ekmek var. Çalışırsan ekmek var.
Niye peki emekli açım geçinemiyorum diyor benim mikrofonu?
Aha abi, ha. Evde emekli olup da oturursa bir şey yapamaz.
Ya sen ne kadar elli bin lira kira veriyor musun abi?
Kira ve elli bin vermiyoruz. on yedi veriyorum.
on yedi veriyorsun ha.
Ha.
Teşekkür ederim. Abla ekonomik gidişat soruyoruz. Ne durumda alım gücü?
Alım gücü bitmiş burada. Ben Almanya'dan geliyorum. Yani gerçekten ben bile zorlanıyorum.
Sen bile zorlanıyorsun abla.
Evet, evet.
Euro, Euro değerli olduğu halde zorlanıyoruz. Buradaki ne yapsın abla peki?
Euromuz aç. Bunlar mak
Emekli maaşı alıyoruz. Emekli maaşı var on beş lira. Oğlan hapiste her hafta beş yüz beş ona gidiyor.
makarnaya talip.
Ondan sonra aldığım gün para bitti. Emekli maaşı bitti. Şimdi iki paket bir şey aldım beş yüz lira. Bu inanamıyor. Nasıl oldu? beş yüz lira diye bir şey gelmedi. Torba bomboş. Şaşırıyorum, gidişat kötü.
Sen beş yüz euroya ne alabiliyorsun abla?
He, etimin sütü beş yüz liraya ben bir ay e, bir aydan da fazla, daha fazla.
Bir ay alışveriş yapıyorsun.
Bir ay beş yüz
Burada bir günde beş yüz lira
Valla ne olacak böyle?
harcamıyorum bile.
gidiyor.
Şaka değil mi? Turşu yüz elli lira, hiçbir şey yok içinde. Bu da inanamadı. İşte dedim beş yüz lira gitti para dedim de.
Ben e, yani fiyatları görünce ben eskiden ben valizlerle gidiyordum buradan, her şeyi alıyordum. Şimdi ben geçen sene yazın da geldim, buradaydım.
Herkes isyanda mı?
Hiçbir şey almadan, hiçbir şey almadan geri gittim.
Ya.
Ben artık buradan bir şey almıyorum çünkü orası buraya da göre çok ucuz.
Bir kilo üzüm iki yüz elli lira.
Çok ucuz, çok ucuz. Bu yurt dışından hani bizi kıskanıyorlar falan filan diyorlar da kimse kimseyi kısın, kıskanmaz.
Nasıl Almanya bizi kıskanıyor diyor, Avrupa bizi kıskanıyor diyor.
Öyle bir öyle bir dünya yok. Hiç ilgilenmiyor.
Kıskanma yok. Neyin var ki ne kıskanacak? Hayat şartları bitti babam ya.
İlgilenmiyorlar bile, ilgilenmiyorlar.
Kıskanacak bir durum mu var? Türkiye bitti. Herkes parası olan ilerledi.
İlgilenmiyorlar bile.
Parası olmayan da garibanlar soğan, ekmek, makarna.
Bitiren kim abla? Bitiren kim?
Yani orası işi <laughs> doğru söylüyorsun.
Kim?
Peki erken seçim şart mı? Sandık gelmeli mi?
Gelmeli.
Bence gelmeli.
Sen oy kullanacak mı abla Türkiye için?
Gider. Ben orada seçimlerde şeyim zaten, görevliyim. Kullanıyorum. Hem de görevliyim. Elimden geldiği kadar uğraşıyorum orada. Ben çok uğraşıyorum ama e, oradakiler
İnanır mısın? on beş lira aldım ya. Aldığım gün bitiyor. beş lira oğlana yatırıyorum. beş lira nafaka toruna yatırıyorum. beş liranı da ben geçireceğim. Nasıl geçireceğim?
oradakiler şey yani ben seçimlerde görevliyim.
Gitti gitti. Bu ne? Bu kim? Niye bu, bu hale geldi bu Türkiye?
Orada bile aşırı
Ben anlamadım.
Ekonomistim ben diyor.
Ekonomistler de ekonomistler de bu kadar olur mu? Vatandaşların şeyi lazım.
Ekonomisi o zaman Türkiye'nin bütçesine baktığın zaman, ekonomisine baktığın zaman ekonomi batmış o zaman.
He. Devletimizden Allah razı olsun diye millet.
Demek ki ekonomist değil yani.
Olsun.
Ama yok yok Türkiye
Şimdi gördüm deyin cezada da bir şey de demiyorum. Sus.
mecbur. Ya yok bir şey diyecek bir şey yok. Ben seçimlerde görevliyim ama Türkiye'nin ekonomisi yok yani, bitmiş. Avrupa, iyi ki Avrupa'dayım, iyi ki Avrupa'da yaşıyorum.
Erken seçim şart mı abla sence?
Çok şart. Hemen bence hemen. Hemen bence değişmeli. Zaten bunlar da bu gitmeli bence. Çünkü yeter yani, altına yapmış millet kalkmıyor. Kalkmayınca da insanlar permaperişan. Ne yapacak?
Teşekkür ederim abi. Ne durumda ekonomi gidişat?
Ekonomi battı gidiyor abi.
Neden battı abi?
Battı abi.
Kanal Dünya abi. Ne durumda vatandaş alım gücü?
Abi vatandaşın alım gücü dibe vurdu.
Neden, neden abi bu cennet vatana dibe vurdu?
Sıfır.
Üç tarafı denizlerle kaplı.
Abi yönetemiyor, yönetilmiyor, yönetilmiyor. Kontrol yok. Herkes alabildiğine, herkes istediği şekilde fiyatları kon- kontrol çıktı. Onun için durum iyi değil yani.
Peki nasıl düzelecek cennet vatan?
Vallahi onu düzeltecek olanlar bilir. Ben nereden bileyim? Yönetenler bilmesi lazım.
Düzeltebilir mi yönetenler?
Yönetenler zannetmiyorum.
Erken, erken seçim şart mı abi?
Her şey şart abi. Çok şey değişmesi lazım.
Teş-
İktidar da değişmesi lazım. Efendim sana söyle.
Bütün siyasetçilerin değişmesi lazım.
Aynen. Sil süpür. Bunların hepsinde bir, bir şeylik var.
Muhalefetin de değişmesi lazım diyorsun abi.
Ya abi hırsızlık yapıyor muhalefet de, iktidarda yapan yok mu? İktidarda da yapan var ama şu an ses çıkmaz. Öbürleri yönetime geleceği zaman bu sefer de onların sesi çıkacak. Bunların pisliklerini çıkaracaklar ortaya.
Önemli olan çaldırmamak. Kim olursa olsun, muhalefet kim olursa olsun. Baban oldu.
Dürüst siyaset, hani dedik ya, çalınmayacak, düzgün yönetim. Bura Türkiye oldu Teksas ya. Vallahi kedi kadar değerimiz yok abi. Geleni vuruyorlar, eziyorlar, efendim dövüyorlar.
Çeteler, mafyalar dolu diyorsun abi.
Yok yok. Türkiye'de yok yok. Yani daha ne diyeyim ben yani? Yani gurur duyuyordum Türklüğümden.
Evet, her zaman abi.
Heh, hala da duyuyorum ama hiçbir kimseye güvenmiyorum abi. Güven kalmadı. Kimse kimseye borç vermiyor. Kimse kimseye efendim sana söyleyeyim hatırı kalmadı. Daha ne diyeyim ki?
Abi barış sürecine gözle bakıyorsun elli bin şehidin varken.
Abi ona inanmıyorum. Onu geç. O hikaye. Yalandan yeri bizi avutmasın abi. Oradaki P K K Suriye'ye taşınıyor. Yani orada S D G'yi oluşturacaklar. Oradan da kuzeyinde bir şey. Irak'ın nasıl? Aynı Suriye'nin de daha sonra İran'a, daha sonra sıra bize gelecek. Ya biz salak mıyız hemşerim? Biz bu millet bu kadar cahil mi yani? Ha yapsınlar bakalım nereye kadar. Bir yaptılar olmadı, bir daha yapsınlar. Görelim bakalım ne olacağını, ona göre karar. Ama ben inanmıyorum ya. Biz oyalıyorlar Amerika'dan numarası. Numarayı çekiyor bize. Gittik uçakları aldık İngiltere'den. Efendim Amerika'dan da Boeing'leri aldık. Batan firmaları kurtardık. Belki bana kızacaklar şimdi ama ben vatandaş doğrusu söylüyorum. İnanmıyorum yani. Yapacak bir şey yok.
Vatanın bekası, milletin bekası için doğruyu söyleyeceksin abi.
O, orası öyle. Ha Ufak tefek iyi işler yapılıyor mu? O yapılıyor. Yapılmıyor değil. Ama yeterli değil abi. Millet yani bu pa- pahalılıktan millet çok bunaldı abi. Affedersin, şurada bir çorba içmeye gidiyoruz. İşkembe çorbası. dört yüz lira, dört yüz elli lira abi ya. Yani kimin gücü yetecek bu? Ha, alanlar alıyor. Durumu iyi olanlar, dedim ya, serbest piyasa ekonomisi. Adam kiraya vermiş dairesini, istediği fiyata kiralıyor.
yüz bin lira, yüz elli bin lira kira veriyor abi.
E ya e, tabii e, tamam abi, yani serbest. Kimse bir kota koymuyor, bir, bir sınır koymuyor ki.
Serbest de gariban eziliyor abi. Bunu hükümetin düşünmesi gerekmiyor mu?
E, gariban da kendisi düşünsün abi. Seçim zamanı gariban düşün, bir teneke yağ satmasın kendini. Bu kadar basit abi.
Hocam ne durumda geçeyim ekonomi?
Ya Allah'a çok şükür biz iyiyiz. Biz iyiyiz Allah.
Rahat rahat, rahat geçiniyorum diyorsun abla.
Elhamdülillah çocuğum, ne sıkıntımız var yok.
Hamdolsun.
Şimdi bak ben sizi izliyorum, bazı konuşturuyorsunuz milleti, hani kızıyor yok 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 diyorlar. Bu insanlar, o yaşlı başlı insanlar o yaşa kadar niye birkaç tane ev sahibi olmamışlar? Biz olduk, onlar niye olmadı? Ben çalışmadım, ömrü billah çalışmadım. Allah'ıma çok şükür evimde var, yedek evim.
Çalışmadan nasıl oldu abla ev? Biz gece gündüz çalışıyoruz, ev zor olur.
Bak şimdi, bu zamanda iki kişi çalışacak. Bizim zamanımızda bir kişiyle biz evde çocuklarımızı örer giydirirdik, diker giydirirdik. Her...
Bir kişi çalışır alırdı evde mi?
A, tabii.
Ne zaman senin zamanın?
Bak şimdi ama biz
Yok kaç yıl önceydi?
yetmiş beş seksen ha.
Ha, şu an neden bir kişi çalıştığı zaman daire alamıyor?
Ama biz yavrum, biz ömrümüzde bak biz ömrümüzde bir kere sokaklarda yemek yemedik.
Bunu sorguluyoruz abla biz.
Neden? O bir günlük masrafla ben bir aylık ev kuru erzağımı alırım değil mi? Şimdi bayanlarda o yok. Benim çocuklarım da dahil. Hep dışarıdan yiyorlar. Onlar para yetmez.
Ama se- seni yönetenler milyonlarca arabayla, binlerce korumayla geziyor abla.
Yetmez.
Bu israf değil mi?
Her zaman öyleydi.
Ama olmasın öyle. Bak Amerika, Almanya başkanı geldi.
Her zaman öyleydi. Canım oğlum olmak zorunda.
Bir bavuluyla geldi.
Bak hayır, hiç de öyle değil. Onlar da geliyor kendi arabalarını kendi getiriyor.
Yok sadece bir bavulla, bir tek başına geldi.
Yavrum bu, bu işler böyle değil. Bu işler böyle değil.
Değil mi abla?
Onun ona göre israf tabii ki günah.
İsraf günah değil mi abla? E, günaha girmiyor mu yöneticiler?
Ama ama o insan bazılarına dokunuyorsa dünya çapını diyorum ben.
Kime dokunuyor abla?
Ha, her onların
İsrail'in her dediğini yapıyoruz, Amerika'nın her dediğini yapıyoruz. Amerika memnun, İsrail memnun bizden. Daha ne olsun abla?
ona göre çocuğum, çocuğum bak ben yaşlıyım ama siyasete çocukluğumdan beri takip ederim ben.
Yani herkese dostuz. Bak şu an barış süreciyle elli bin şehidimin... Tamam işte benden sonra soruyorum abla.
Takip ederim ben. Niye on beş Temmuzlar oldu? Niye yirmi sekiz Şubatlar oldu?
Niye oldu abla? yirmi sekiz Şubat FETÖ yaptı bize.
He? E şey niye oldu? on beş Şubat'ı kim yaptı?
Tam yirmi sekiz, on beş Temmuz'da neredesin hocacığım diyenler yüzünden oldu abla.
Ya işte neyse ne yani.
Tam neredesin hocacığım diyen kim abla?
Çok yavrucuğum bak. Onların yüzüne gülüp ay bak geçen gün şey sandalyesini çekiyordu ya Tayyip Erdoğan'ın <laughs> Trump.
Aa bak Trump çekebiliyor.
He, hayır onlar
Demek ki Siyonizm böyle bir şey değil mi abla? Siyonizm adama sandalye çektirir.
onlar göstermelik.
İlgili ne durumda abi vatandaş alım gücü?
Uçuyor.
Maşallah diyelim abi.
Paraşütten aşağı düşüremez, uçuyor.
Hükümet şahlanıyoruz diyor. O zaman şahlanıyoruz o zaman.
Doğru söylüyor, şahlanıyoruz. Ama beş ileri on geri.
on geri.
Tabii başka?
Neden abi on geri? Bu cennet vatan neden bu halde? Hangi politikaları yanlış gitti hükümetin?
Hangisi doğru? Adaletin olmadığı yerde ekonomi de düzelmez, eğitim de düzelmez. Önce adalet.
Ama Yılmaz Tunç açıklama yapıyor. Hukuk ülkesiyiz diyor.
Ya, hukuk ülkesiyiz ya. O zaman adalet nerede? E, aha şimdi ben burada konuşuyorum. İki dakika sonra ne olacağı belli mi? Belli mi? Ah şimdi konuşuyorum. İki dakika sonra ne olacağım belli mi?
Cezaevine götürdüler abi.
Yani Silivri'ye götür. Sıkıntı yok.
Ama eli palalı şahıslar Hacettepe Üniversitesi'nde sağladı, gençlerimize sağladı ve cezaevine de girmedi.
Hep işte adalet var ya, o yüzden girmiyorlar.
Ama biz röportaj yaptık diye kırk yedi gün yattık. Nasıl abi?
E, biliyorum, takip ediyoruz sizi de. TikTok'tan şuradan buradan.
Allah razı olsun abi.
Uçuyoruz o yüzden. Baş.
Erken seçim şart mı abi peki?
Yani hemen yarın. Bugün de değil, hemen yarın olması lazım. Cezaevleri boşalması lazım. Eko Başkanı suçu ne?
Abla geçim ne durumda? Çarşı pazar.
Geçinemiyoruz. Biz emekliyiz.
Görmüyor musun?
Emekliler geçinebilir mi? Acız, aç. Emekli.
Erken seçim şart mı?
Ee,
Nasıl, ne durumda ekonomik gidişat?
Ekonomi. Ben hiçbir şey söylemeyeceğim. Sadece bir cümle söyleyeceğim. Bizim emekli aylığımızla başımızdakiler bir, bir ay geçinsinler. Ondan sonra ekonominin nereye geldiğini onlar kendi görsünler.
Geçinebilirler mi?
Geçinemezler. Çünkü bir kilo peynir olmuş dört yüz lira. Bir pa- yumurta koli olmuş üç yüz lira. Eğer vicdanları varsa o parayla bir kere geçinsinler, ben rahat edeceğim o zaman.
Erken seçim şart mı abla? Sandık gelmeli mi?
Hem de çok güzel. Hem de çok güzel. Bir an önce gitsinler. Başka bir şey istemiyorum.
Efendim ekonomik gidişat sorusu ne durumda vatandaş alım gücü?
Abi ekonomi mi kaldı gözünü seveyim? Ekonomi bitmiş abi ya. Ne hallerdeyiz al çocuğumuz.
Çoluk çocuğun geleceği ne olacak bu şartlar altında?
Abi beklentideyiz de bir şey yok yani. Ekonomi yok, bitmiş abi.
Neden bu haldeyiz? Kim bitirdi?
Dükkan kapattık abi. on beş sene dükkanımız vardı, kapattık abi. Yani yok abi, on senelik Bağkur'umuz var, ödeyemiyoruz abi.
Nasıl Bağkur sigorta,
Hiçbir şey yok abi. Ne olacak bu çocuklar, ne yapacak onu merak ediyoruz.
Bağkur affı getirilmeli mi?
İnşallah bekliyoruz abi. Hep af diyorlar ama bir şey çıkmıyor yani.
Ben de yaklaşık sekiz aydır ödeyemiyorum.
Yok abi, gücümüz yok ki.
Ödenmiyor. Vallahi ödenmiyor. Yemin ederim ödenmiyor artık.
Yani çocuk şimdi bir şey istedi, alamadık abi. Ne yapalım? Hayat şartları biz her şeye şey yapıyor yani. Hayırlısı olsun diyelim inşallah.
Erken seçim şart mı? Sandık gelmeli mi?
Şart tabi abi inşallah. İnşallah bekliyoruz.
Ekonomiyi soracağım. Ne durumda emekli?
He?
Eko- ekonomi, emekli ne durumda abi?
Bak ekonomi burada bak. Ekonomi bu. En büyük paradan şunu almadı üç yüz lira.
Üf, en büyük paramız bir terlik alamıyor.
He.
Onu değil, en büyük paramız yarım kilo zeytin alamıyor abi. Neden bu halde?
Ekonomi o. Onu gelin canlandır.
Ekonomi mi? Erken seçim şart mı abi?
Şart.
Teşekkür ederim. Gidişat soru ne durumda vatandaş alım gücü?
Ee, çok güzel. Ben maliyede kırk sene yöneticilik yaptım. Ve yaklaşık e, bin dokuz yüz yetmiş dört yılından sonra da Türkiye siyaseti takip ediyorum. Ekonomi kötü. Hem de çok kötü.
Vatandaşın alım gücü yok. Bakın dün ben bir berbere gittim. Saç kestirmek için sadece kısa saçımı kestirdim. dört yüz elli lira. Peki e, vergilendirme var mı? Basit vergilendirme. Yani ne vergide adalet var, ne kamu gelirlerinin e, giderleri karşılama oranı yeterli, ne de kamu giderleri e, hukuk nizamı içerisinde yapılıyor. Ne var? Birilerinin şahsi menfaatleri peşinde koşuyor ülke ekonomisi. Ne kimin, yani bakıyorum hukuk devleti var mı Türkiye'de? Anayasanın ikinci maddesinde Cumhuriyet'in temel nitelikleri sayılmış. Bunlardan bir tanesi demokratik devlet, sosyal devlet, laik devlet ve hukuk devleti. Var mı arkadaş hukuk devleti? Nasıl? Ne demek hukuk devleti? Her türlü eylemin, her türlü işlemin önceden konulmuş hukuk nizamı, hukuk kurallarına göre yapılmasıdır. Gizli, yani belgesi olmayan gizli tanıklarla suç isnat ederek insanları suçlayamayız. Böyle bir şey yok. Ben kırk iki yıl kamu maliyesinde yöneticilik yaptım ve cemiyet hayatında e, kanunları tatbik ettim. Benim Maliye Bakanlığı müsteşarım vardı, ismini söylemeyeyim. Dedi ki arkadaşlar Türkiye'nin namuslu insanlara ihtiyacı var. Yıl bin dokuz yüz seksen beş. Sordum namuslu olmanın ölçüsü nedir diye. Sen söyle dedi. Söyleyeyim üstad dedim. O zaman hayali ihracatlar falan var. Ekonomi çok kötü. İyi gitmiyor. Benim için namuslu olmanın ölçüsü devlet vatandaş arasındaki ilişkiyi çözerken devletin hakkını devlete, vatandaşın hakkını vatandaşa vermektir. Ben elhamdülillah Müslümanım. Allah'la arama kimseyi koymam. Ama namuslu olmanın bir ölçüsü olması lazım. Ülke ekonomisi çok kötü. Şu anda asgari on altı bin lira e, emekli maaş alan vatandaşlar sürünüyor ya. Sürünüyor. Neden? Daha iyi olabiliriz. Birileri şunu demişti. Dolar on bin lira olursa yüzüne tükürün diyor. Hatırlar mısınız? Dolar kırk bin lira. Nerede? O yüzüne tüküreceğimiz adam nerede? Var mı piyasada? Yok değil mi? Yani siyaset Türkiye'de siyah set olarak yapılıyor. Kara leke olarak yapılıyor. Biz ne ezilen ne ezen insanca, halkça bir düzen istiyoruz. Teşekkür ederim.
Ne durumda vatandaş alım gücü?
Ekonomi e, valla göründüğü gibi yani çok kötü her şey. E, ben açıkçası asgari ücretle çalışmıyorum ama çalışanlara Allah yardımcısı olsun. Zor yani.
Kira fiyatları ne durumda?
Kira kira da ödemiyorum yalan değil ama ödeyen ne yapsın, evet.
Çok şükür, ödeyen ne yapsın?
Zor yani. Bayağı bir zor.
Peki erken seçim şart mı?
Yani bence olsa da bir şey değişmeyecek gibi gözüküyor.
Teşekkür. Ne durumda alım gücü, ekonomi ne durumda?
Ekonomi müthiş bak, ala ala gidiyoruz ya, dolu.
Maşallah diyelim abla.
Evet, çok harikayız, müthiş uçuyoruz uzaydayız.
Çoluk çocuğun geleceği ne olacak bu şartlar altında?
Geleceği. Uzaya çıkıyoruz artık, uzaya çıkmış bir halkız biz.
Hükümet şahlanıyoruz diyor. Şahlanıyor musunuz abla?
Merdan.
Erken seçim şart mı abla?
Geç bile kaldı.
Efendim, gelecek kaygınız var mı?
Anne sen de gençsin, evet.
Ekonomik gidişat ne durumda bir genç olarak?
Gelecek kaygımız tabii ki var. Bu ülkede bir insanın gelecek kaygısı nasıl olmasın, değil mi? Ekonominin gidişatı kötü. Ben dershaneye gidiyorum. Dershaneler olmuş üç yüz bin lira, dört yüz bin lira. Neredeyse bir daire parası eski fiyatla. E insanlar nasıl karşılayacak? Zaten eğitim bitmiş durumda. Eğitimi okulda alamadıkları için dershanede her şey para olmuş. Özel hastaneler, sosyal hizmet diye bir şey kalmamış. Eğitim bitmiş. Parayla okuyorsun bu ülkede.
Ticarethaneye dönmüş.
Her şey ticarethane olmuş. Doğru.
Peki hukuk ne durumda? Hacettepe'de eli palalı şahıslar öğrencileri saldırdı ve cezaevine bile girmedi. Biz gazeteciler röportaj yapıyoruz diye cezaevine giriyoruz. Hukuk, adalet ne durumda?
Ya, hukuk diye de bir şey kalmamış. El, birini bıçaklıyorlar, sokakta geziyorlar. Ama işlerine geleni içeri alıyorlar yani.
En çok bayanlarımız ölüyor. Bunun hakkında ne düşünüyorsun?
Evet. Ya tabii kadınların ölümüne karşı önlem almıyorlar.
Kadın, kadın ölümleri çoğalmış.
Ama işlerine geleni şey yapıyorlar. Artık bir şey de konuşmak istemiyoruz biliyorsunuz. Çünkü en ufak şeyde içeri alıyorlar.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Rica